bin dokuz yüz doksan sekizde Amerikalılar, Amerikalılar Merve Kavakçı'ya Ankara hükümetinin gayrimeşru olduğunu, yani hükümet yönetim merkezinin Ankara'da olmasının gayrimeşru olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin veya Türk Devleti'nin, Türkiye'nin, Türkiye'lilerin İstanbul'dan yönetilmesi gerektiğini, hükümet merkezinin İstanbul olması gerektiğini Merve Kavakçı'ya yazdırdıkları bir raporla Türk toplumuna deklare ettiler. Tabii şey görmedi. Yani revaçta olmadı ama böyle bir kayıt var. Bunu da unutmayalım sevgili dostlar. Hani niye bugünlere geldik? İşte bu raporlara ses çıkarılmadığı için zamanında geldik. İsmet İnönü'nün bin dokuz yüz otuz dokuzda İngiltere Silahlı İşbirliği Anlaşması'na ses çıkarılmadığı için geldik. Fulbright'la imzalandığında ses çıkarılmadığı için geldik. Marshall Planı ile imzalandığında ses çıkarılmadığı için bugünlere geldik sevgili dostlar. Yani dedelerimiz Milli Kurtuluş Savaşı'nı yaptılar, İstiklal Savaşı'nı yaptılar, Türkiye'yi